Evet, şimdi bu arada ıı, şapkayı yapsak iyi olur şu kış mevsim için. Ee, aslında üstlük de yapılabilir de onu yapmayacağım artık. Yani bufalo şapkası yapmamız gerekiyor kışın daha rahat gezmemiz için. Onun için de bufalo boynuzuna ihtiyacımız var. Onu da bufaloları keserek elde edeceğiz. Hmm. Hemen gidelim abi. Umarım düşürürüz hemen. Şunları koyalım. Mecbur kışa kaldı bizim iş ya. Köftemizi alalım. Gerek yok ya. Hı. Şimdi silahımız yeter herhalde ya. Büyük ihtimal yeter. Zaten Abigail'le saldıracağım. Hemen abi bir tane boynuz şey yapalım. Ha bu arada şey e, bir tane de şey yapalım. Tıraş bıçağı yapalım da. Şimdi şapka için şey de istiyor. Yün de istiyor. Yetmeyebilir. İşimizi garantiye alalım. E, Razor mıydı? Neydi o? Lan dal mı istiyor? Ay anasını. Hmm. Yakından alabilirsek. Oy. Neyse ya. Keselim birkaç tane de. Onların yünleri yeter. Dal da toplayalım şöyle arada da. <laughs> Meşale yapamazsak bir de güme gideceğiz. Bee Queen'i halledebilirsek direkt e, şeye geçeriz sonra. Gerçi kış boss'u da gelecek de kış boss'unu halledince Klaus'a geçeriz. Hmm. Bizim arı boss'u neredeymiş? Burada.
Şimdi bufalolar şurada olması lazım. Yukarıya doğru gideceğiz. Oo, mantar çemberi var burada. Şansa bak. <laughs> Hepsi de mavi. Bazen böyle güzel şeyler çıkabiliyor. Ya oyunun başında bazen koşma asası bile çıkabiliyor yani. Şansın, şansa bağlı. Yani kış şapkası verebiliyor. Yani oyunun başında kış şapkası çok iyi, iyi oluyor yani. Ama koşma asası en iyisi bence. Yani yüzde yirmilik bir hız artışı sağlıyor. Gelirken de berileri toplayacağız bu arada. Onu unutmayalım. Neredesiniz bufalolar? Oo, buraya meteor yağmış. Şu zımbırtıları da craftlayacağız daha. Hmm. Gerçi sümüğümüz var ya. Ama candan yiyor. Bir de öyle bir sıkıntı var bunun. Aha, bufalolar burada. Gelin bakayım. Aa, burada iki tane mi var? Dur bakayım. Ha, burada da varmış. İyi. Bu iki taneyi keselim de. Bir de soyunu tüketiriz diye ondan korkuyorum. Gel bakayım. Bu ikisinden düşüreceğimizi umuyorum ya. Normalde ben farklı bir karakter oynadığımda yakında arılar varsa arıları saldırttırıyorum şeye. Hem bal düşüyor hem arı iğnesi düşüyor. Abigail'i çıkaracaktım. Bir geri gidersen kafayı fena taktı. <laughs> Harbiden. Lan bırak peşimi artık ha. Böyle Abigail'den de bir destek alalım. Olsun, arada hasar yenir ya.
Düştü mü? Düşmedi. İkinciye deneyeceğiz. Şunu agresif moddan alayım da önüne gelene saldırmasın. Gel bakalım. Aa, oldum ya. Düşmedim yine. Ay şansıma. Buradan çekeceğiz artık bir tane. Gel bakalım. Gel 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 gel. Gel çok emel vereceğim gel. Biraz uzaklaşsın da diğerleri gelmesin abi. Bunları da ileride eğiteceğiz. Ee, üstüne eğer konuyor. Daha hızlı hareket edebiliyoruz. Bunun tabi şeyleri de var. Savaşçı olanı var. Obur olanı var. Savaşçı biraz daha fazla hasar veriyor galiba bildiğim kadarıyla. Gel biraz daha. Yanaş yanaş yanaş. altı kere vurup kaçıyoruz bundan normalde. Benim elimdeki biraz yavaş olduğu için. beş tane. Aha sonunda. Tamam abi, şapka şeyi çıktı. Bu arada bu Buffalo Horn şeye de yarıyor. Buffalo'ları çağırmaya da yarıyor. Sağ tıklarsanız şöyle çalıyorsunuz. Buffalo'lar sizi takip ediyor. Şimdi berileri toplayacağız dedik. Unutmayacağız dedik. Chester Chester'ı base'te mi bıraktık biz ya? Neyse. Buradan samanlarımızı toplayalım abi. <coughs> Pardon. Hmm. Şöyle berinin bol olduğu bir yer yok mu ya? Berilerle şey yapacağız. Trail mix yapacağız. Bayağı bir lazım. Dal da toplayacağız. Bu tarafta birazcık daha fazla gibi.
Aslında var ya, mağaraya da uğrasak iyi olacaktı ya. Gerçi mecbur uğrayacağız da. Yemekleri bir halledelim. Gelmesen şaşarım zaten. Vur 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 vur. Vur. Ö- ölmeyi hak etti o. Şeyde çıkıyor bir arada. Bir aradan. Ne o? Hindi. Oy, hava soğudu. Sen ölmeyi hak ettin. Gerçi akıl sağ sağlığım full ama neyse. Bunu da yolda yerim. Çerez niyetine. Oo, burada varmış. Gece üşümeye başladı abi. Yarın kış başlıyor. Hemen malzememizi alalım, gidelim eve. Şapkamızı, kış şapkamızı da yapalım. Termal stone da yapacağız. Buradakini de alalım. Şimdi şurada var. Oo, burada bayağı var ya. Şu sol tarafa gitsek iyi olacak ama. Önce bir base'e gidelim olmazsa. Bunlar yetmez büyük ihtimal ya. Kaç? on sekiz tane mi? İki tane bundan koysak. Bir tane dal koysak. Hmm, dokuz tane. Çok lazım ya. Mecbur gideceğiz oraya şuraya. Bayağı da bir dal toplamamız lazım. Şu şapkayı yapalım da rahat rahat çalışalım bari. Lan! Şerefsize bak. Pusuya yatmış oraya. Bırak Abigail, uğraşma ya. Direkt gidelim eve de.
Önceden ben kış gelmeden Bee Queen'i hallediyordum. Yani ilk onu kesiyordum. Ama şimdi birazcık daha hani yeni başlayan arkadaşlara göstermek için yavaş oynuyoruz. Tamam, koy dolaba. Bunlar da bozuluyor ya. Neyse, bunun çürüklerini kullanırız en azından. Eti koy abi. Şunu kullanırız. Hemen şapkayı yap yapacağız da yalnız işte. Aa, iki tane düşmüş lan. Lan ne adamım ben ya. O ilk kestiğimizden düşmüş galiba. Onu görmemişim ben. Tamam. Şu an şapkayı yapabiliriz. sekiz tane istiyordu galiba. Aynen. Vallahi bunların ikisi de güzel de. Şu biraz daha fantastik duruyor. Şimdi bir termal stone yapacağız. Bir tane kazma. Bir de on tane taş. Taşımız var zaten. Bunu bir at. Tabii kazma elimizde olmaması üst, gerekiyor. Üstümüzde olması gerekiyor. Normali bu. Böyle iki tane skin var zaten. Şimdi şunu da bırak. Hmm, taşımızı bir ısıtalım ya. Burada. Hmm, hmm, hmm. Kaç tane vardı bizde trail mix? Oo, çok var. Oraya gitsek bayağı bir beri çıkartırız. Şimdi buradayken şu gift wrap gift wrap'ten yapacağız da papyrus istiyor. Hmm. Boss'u kestikten sonra yaparız bunu ya. Kesebilirsek tabii. Emin gibi konuştum ama.
Önceden şu okyanusa bir tane bot yapıyordunuz. Ee, boss bir yere ayrılmıyordu. Yani direkt pataküte dalıyordunuz. Ama onu güncellemişler galiba. Bir kere denedim ben onu. Boss yine kaçıyor yani, botun üstünde durmuyor. Bilmiyorum, sonradan bir güncelleme getirdiler mi? Arılar konusunda falan. Yani çünkü yakın zamandır kesmedim. Umarım sorun yaşamayız. He, şu şeyleri de yapacağız. Şunları koyalım kasaya da. Alalım taşımızı, gidelim abi. Tam üstümüzdeymiş zaten. Chester'ı da alacağım tabi. Trail Mix'i şeyde de kullanacağım. Ondan bol topladım. Ee, Klaus'ta da kullanacağız. Yani Klaus'ta fazla hasar yiyeceğimi düşünmüyorum ama yine de işimiz garanti olsun. Yani bossların kesme yöntemini bildikten sonra oyun hiç zor değil. Yani çoğu kişi bu oyunu zorluğundan bırakıyor. Yani adam mesela yirmi gün hani bir mevsimleri geçiriyor. Tamam. Oyun oyun bu kadar zannediyor <laughs> kimisi. Ama var ya, yani diğer bossların böyle bir fight'ını falan o tadı alabilse oyun yani bayağı güzel yani o açıdan, boss fight açısından. Ki giderek de zorlaşıyor. Bunları da arada bir alalım da. Bakalım Mart ayında ya da Nisan ayında güncel güncelleme için bilgi gelecek. Her sene olduğu gibi. Nisan ayında mıydı? Yani yeni karakter gelmez büyük ihtimal ama bir reworked gelir illaki. Yani Q- QLL güncellemesi oluyor bir de. Bilmiyorum, yeni yaratıklar ekleyeceklerdir büyük ihtimal.
Şimdi prototip aşamasında yani beş altı tane karakter var. Ee, Wiki'den bakabilirsiniz ona. Yani onları ne zaman getirirler bilmiyorum ama yani güzel şeyler var, karakterler var. Şimdi şurayı dağıtacağım. Açacağım Abigail'i. yedi altmış beşimi açacağım. <laughs> Dağıtacağım ortalığı. Topla topla topla. Aslında var ya, harita o kadar da iyi değil ya. Yani şu Oasis biyomu birazcık daha geniş olsa iyi olurdu da. Ama yine biz işimizi görsün de. Yani sonuçta mega base kurmayacağız oraya. Çünkü ben oraya her zaman geniş olarak başlatıyorum oyunu. Burada da var. Bunları gift wrap'le şey yaparız. Paketleriz yemekleri. Trail mix'i. Bozulmaz. Ya örümcek bir sal beni ya. Şuradakileri de alabilirsek. Örümcekler sataşmadan. Sap saman da lazım abi. Sağ taraftakini aldık mı ya? Almadık. Aa, almışız. Okey, buradakileri aldık. Tamam. Gidebiliriz. Salın Lanchester'ı. Ne istiyorsunuz yavrucaktan? Chester da kurbağa bu arada. Kurbağanın bir çeşidi. Çok dala ihtiyacımız var.
Hmm, bir dakika. Buradan alacağımız başka bir şey yok. Dalın bol oldu, olduğu bir yere gitmemiz lazım. Şuradan hmm, şuralarda biraz fazla gibi. Şuradan sazlıkların oradan gidelim de bataklığın olduğu yerden. Şu reislerden de toplayalım. Gift wrap, gift wrap yapacağız ondan. Lan bırak onu. İlla öldüreceğim ya. Bu arada burada kassız gezmek biraz riskli ama işte her zaman yani bazen risk almak gerekiyor. Yani bazen bir canla kurtulduğum oluyor. <laughs> Çok şaşırıyorum yani. Genelde sazlıkların dibinde olmuyor şey. Ona güveniyorum biraz da. Tentacle olmuyor. Ya bazı har- haritalarda şey çıkabiliyor. Ee, böyle reed spot çıkıyor yani. Böyle kare şeklinde. Yani bir sürü sazlık oluyor. Yani Reed'in diğer adı sazlık. Ben genelde sazlık diyorum ona. Yani böyle kırk elli tane aynı bir yerde çıkabiliyor. Onun dibinde de şeyler oluyor. Tentacle'lar oluyor. Ya tabii şansa bağlı. Yani bazı haritalarda Talbird çıkar. Talbird'ün yoğun olduğu bir yer çıkar. Kurtların yoğun olduğu bir yer çıkabiliyor. Tamam, yirmi tane yeter ya. Hmm, şuradan dalları toplaya toplaya gidelim abi. Bak, termalstone artı şapka bayağı bir götürüyor. Yani ben sadece termalstone'la durduğum zamanları biliyorum. Az çıplak gezmedik oyunda ya.